Böyle bir sahne.
Come on.
Abi çok iyi ya.
Let's make tracks.
Evet gençler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mafia Definitive Edition'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bayağı bir aksiyona girdik. Aşırı derecede aksiyon, artık şehir karışmaya başladı. Ee, iki büyük mafya babası artık birbirine karşı racon kesmeye... Ulan dışarıdan mı geliyor siz? Birbirine artık racon kesmeye başladı. Biz de tabi burada görev adamı oluyoruz.
Finally doing
Şuraya git, buraya git, onu yap, bunu yap derken, pardon, dışarı çıkmamız gerekiyormuş. Bütün görevleri biz yapıyoruz abi.
Keep your head.
Bizim arkadaşlarımız hiçbir şey yapmıyor.
Show's over.
Şu Sam'le Paul var ya, hiçbir işe yaramıyorlar abi.
Drive.
Her yere biz gidiyoruz, her şeyi biz yapıyoruz.
Morello dies.
Yani bu durumdan artık bir tık sıkıldım. Gene biz gidiyoruz. Bu iki tane alıyoruz yanımıza. Bunlar hiçbir şey yapmıyor. Yani öyle actionlar biliyor. Gemide adamı öldürdük. Oradan gittik. Başka şeyler yaptık.
All these years, we're finally not his crew, not his family.
Yani neler neler. Şimdi gençler mekana gidelim.
Putting, putting a lot of history to rest.
Mekana gittiğimiz yerden yeniden kayda başlayalım. Evet gençler, şu an şehrin tiyatrosuna geldik. Çatışmaya direkt girdik abi, direkt. Şu an Morello ile direkt çatışma içerisindeyiz.
After him! Chase him down, Tom!
Ama Morello sanki dışarıda dışarıda kaldı sanki diyecektim.
Shoot for the protecting it. Let's get
Ki arada bir derede arabaya binmiş abi. Hemen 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 gitmemiz lazım abi.
Bunch of them were staked out around the Last time they get tomorrow, they're ours.
Bekleyin, bir ateş etmeyin de abi, dur. Biraz yaklaşalım. Abi üç kişiyle şehrin en büyük mafyasını basmaya gidiyoruz. Böyle bir şey var mı ya? E, polisler de tabii onlardan yana. Polisler de onlardan yana. Olaylar olaylar abi.
They're sure giving some back, huh?
Of, şu arabayı çok iyi kullandık. Ben niye ateş ediyorum?
Morello's the prize tonight.
Ya Allah belanızı vermesin ya.
Can't you get more out of this thing?
Polis de arkadan. Polis de arkadan bizi zorluyor. Al. Şaka gibi ya. Kaldığımız yere bak abi ya. Şaka gibi ya. Ya şu görevleri tek de geçemiyorum ya. O kadar çok sinir oluyorum ki gençler. Kaf- kafayı yersiniz.
When I get close, Shoot for the cars protecting it.
Ya zaten bir bölüm.
You got it.
Abi bu ikisi hiçbir işe yaramıyorlar, tamam mı? Her şeyi ben yapıyorum abi. Oraya git, buraya gel, onu yap, bunu yap.
Tomorrow,
Bunlar ondan sonra kardeşim helal olsun. Kardeşim şöyle, kardeşim böyle. Hadi bak sen işine abi.
Morello must have been plenty nervous.
Patlattık bunu da. Polis de bizim peşimizde.
Can, but Morello's the prize tonight.
Yalnız Morello'nun araba çok fena ha. Gençler yeni kamera açısı nasıl? Beğendiniz mi? Birkaç kişi olmamış falan dedi. Sizlerin de şöyle fikrini alayım. Kusura bakmayın abi, kusura bakmayın. Olabilir böyle şeyler.
More maybe.
Sınırsız mermi zaten, sıkalım.
He could be headed anywhere. Catch him and even move out of state for a while.
Korna basıyor.
We need to him tonight.
Bekleyin abi siz. Teşekkür ederim kanka. Hadi be abi.
We work our way through his guys, then we come for him.
Morello'nun arabayı bir de buldura, buldurabilsek. Bak görüyorsun değil mi? Polise bak. Oğlum. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Cık. Yapma be oğlum. Yakalamam lazım artık. Çok uzun sürdü bu iş. İyi sıyrıldım, iyi sıyrıldım.
He's trying to shake us off.
Şoför vurduk galiba lan.
I know this city better than anyone. Don't.
Morello. Kaçma oğlum.
This is gonna be a squeeze. Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't.
Kanka çıkın önümden. Ezmek istemiyorum. Sivilleri ezmek istemiyorum. Sivilleri ezmek istemiyorum abi. Bunlar da yarım saattir ateş ediyor. Bir mermisi bulmaz mı be abi? Şu arabada bir yangın, bir duman çıksın ya. Hadi abi, hadi abi. Gene bizi o yere götürüyor bak. Havaalanına mı doğru gidiyoruz? Nereye gidiyoruz anlamadım ama. Şerefsizler yolu molu kapat.
Don't give up. Neither do we. We're taking this all the way.
Biz çatışma yapıyoruz burada. Sivil halk da hiç. Adam Bayağı ateş ettik gençler. Bayağı yedirdik mermileri ama yok abi yok.
Be skipping town with us.
Adam durmamaya yemin etmiş.
Wherever he's going, he's going there in a hurry.
Çok güzel döndük.
It's the airstrip. He's gonna go through the back. He's got a plane?
Piste doğru gidiyor diyor.
Of course he's got a goddamn plane.
Yok. Bu arabayı ateş etmenin hiçbir anlamı olmadığını anladım ben şu an. Sabaha kadar ateş etsek de
He's gotta die. This guy's got it.
bu araba hiçbir şey olmayacak abi.
Okay, let's keep us three off your list.
Anlaşıldı.
They only just fixed up the airport since the last.
Sabaha kadar ateş etsem de bu araba bizi bir yere götürecek. Yani dediğim gibi bu araba bizi bir yere götürecek.
He's got muscle waiting. I see him.
Yes be.
Doing okay?
Girdik içeri. Haydi haydi haydi.
Just a bit of glass in my hair. Nothing a cheap comb can't fix. Then we go after him on foot. Come on.
Bas hadi bas hadi bas hadi. Bir işe yarayın. Bir işe yarayın. Her şeyi ben yapamam. Tommy Gun'ı alalım ya. İlk defa yüz elli.
Say goodnight.
Allah'ım ilk defa şu eşeklerle birlikte çatışıyorum ya. Ben daha başka bir şey istemem. Genelde gençler oyun başladığından beri <laughs> ne yapıyor lan bunlar? Tek başıma çatışıyorum. Yani bunu da samimi olarak söyleyebilirim size. Hadi be oğlum. Çık da vurayım seni. Salak önüme çıkıyor ya. Abi bunların bana bir faydası yok ya. Ölme ölme oğlum ölme. Saklanmam lazım benim. Şurada da bir ara- adam var. Aha şurada bir yerde cam var diye gösteriyor lan. Al bunu. Adam dibimize kadar gelmiş. Abi ben bunları anlamıyorum ya. Yapay zekayı yarım akıllı yapmışlar gençler. Nereden ateş ediyor oğlum? Salak. Lan. Düşman zannettim ha. Salak. Çok sinirliyim gençler. Çok sinirliyim. Yani ben... Abi şaka mısın sen ya?
You're gonna die today.
Gençler görüyorsunuz yani. Ben tek başıma gitsem en azından şu adamın orada olduğunu bilirim. Ona göre çatışmaya girerim yani. Vallahi billahi. Okey ya, okey. Nereye gidiyoruz abi? Buraya gideceğiz. Ne diyeyim abi ben bunlara şimdi? Gelin şuraya ya. Oyunun başından beri öldü. Kim lan o? Bizimki. Salak herif. Patlayacak bir şey yok mu lan burada? Vallahi gene gidiyordum ha. Bunlar bedavadan ateş ediyor gençler. Bunların hiçbir şey yaptığı yok. Vallahi bak. İnanın bana. Bu sinir, bu öfke bedavadan değil yani. Bu sinir, bu öfke bedavadan değil gençler. Aha, aha gidiyor.
Morello's gotta be close.
Come on tam, come on tam. Kapıyı bile açamıyorlar. Kapıyı bile açamıyorlar yani. Adam uçakla gidecek. Kapıyı bile açamıyorlar. Haydi abi.
Into that car! Tommy, up front. You're the best shot out of all of us.
Morello'ya bak. Çocuk gibi çocuk gibi korkuyor. Bekleyin oğlum, bekleyin. Bunların bir şey yapabileceği yok. En azından ben atışayım. Bekle oğlum sen bekle.
It's gonna take off. Shoot out the engines. Are we even making a dent? It's no good.
Motorlara ateş edeceğiz gençler büyük ihtimalle.
This isn't gonna work. It has to work. He's in a fucking plane.
Bu uçak, bu uçak düşer kanka.
He's not out of here yet.
Nereye gidiyorsun oğlum?
I'm taking the wheel. Why? 'Cause I'm the guy that drives.
Morello iptal.
Now we gotta play.
Morello iptal abi. Direksiyonu bana geçirdim bak şimdi. Hiç işimiz yok oğlum.
We see where it lands. We rush in, all guns blazing, and we finish him off.
Hiç işimiz yok.
No way that
Bir de direksiyona biz geçiyoruz.
That thing's not gonna land. That's not gonna help us keep a low profile.
Kanka kusura bakma da.
Oh, right. That thing's not gonna land. It's gonna crash.
Çakılacak abi.
And look, I...
O uçak uçar mı yani size gençler?
But thank Christ we got you in the car, Professor. Morello's not gonna walk away from a...
Tutuklanacağız. Neyse şu uçağı
But he ain't dead till we seen him dead.
biz bir takip edelim de.
You two should know that.
Şu Morello'yu bir düşürelim de.
You got a death wish or something?
Ölmek falan istemiyorum oğlum, susun. Size zaten sinirliyim.
Maybe out near the racetrack. More chance of landing
Bir işe yaradığınız yok ya.
They'll land maybe, but it's not gonna be safe.
Nereye gidiyor bu uçakta?
Down. We'll be there soon after.
En dandik araba var altımızda da. Gitmiyor anasını satayım araba.
Yep.
Bas gaza, bas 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 bas. Hayır. Benim anlamadığım düz devam et. Ha, böyle. Aha düştü uçak. Düştü uçak. Düştü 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 düştü. Be. Morello ölmüştür diye düşünüyorum gençler.
Hell of a lot of smoke.
Bunun içinden sağ çıkabileceğini zannetmiyorum.
I can't believe we did this. Don't seem real.
Şehri birbirine kattık gene.
Close. We've come too far to get lazy at the end.
Geldim abi, geldim bak.
We don't have long.
Neye kalan süre geldik işte.
Be on his way. We get out, we check the wreckage. Wow.
Pardon. <laughs> Pardon.
This in your old job. What was I saying?
Pardon.
Oh, right. We get out, we check.
Abi şaka mı bu ya?
Got it?
Bir içeriye giremedik ya. Ya ben orada orasını kırarız diye düşündüm. Yanlış düşünmüş. Abi Morello'ya bak.
Bastard's dead. He doesn't even know it yet.
Hayda.
You know that.
Beyler şehrin en büyük babasını biz vurduk. Biz. Böyle bir sahne.
Come on.
Abi çok iyi ya.
Let's make tracks.
Of. Buna baba çok sevinecek. Buna baba çok sevinecek abi.
Bunlar kim lan? Daha haber almadı baba tabi, bilmiyor şimdi.
See you on the other side, Marco.
Marco kimdi lan? Ben bir, bir şey mi kaçırdım gençler? En iyinin en iyisi. Evet abi var ya, bir şey söyleyeyim mi? Harika bir bölümdü. Yani şu ana kadar oynadığımız en iyi bölümlerden bir tanesi diyebilirim gençler. Şimdi bir diğer bir bölüme bir geçelim bakalım. Intermezzo. Ha, sohbete geçtik.
You fucking phantom.
Hayalet üç lanet olası yıl boyunca senin peşindeydim.
Jesus. You do that for this
Hmm, bunun için ömür boyu hapis yatacaksın Tom.
chair.
İdam bile alabilirsin.
He was punching
Bilet kesen adamın yanında istemiş olmazsın. Senin istediğin şey bu değil.
So that's what this is
Demek tüm bunların bununla ilgili ha. Salieri'yi teklif ediyorsun.
Don's books.
Don'un defterleri, Frank'ın çaldığı defterler. Onlar benden Salieri'yi sonsuza dek içeri tıkmaya yeter.
They're enough to put you yours.
Ve artarlar. Onlar senindir. Bir anlaşma yapmamız gerekirse Dan karşılığında ailem.
We have a deal. My family for the Don.
Hmm. Dan karşılığında ailem. Bu bir polismiş beyler. Biz bir polisi ötüyoruz şu an. Babayı satıyoruz.
You recognize anyone?
Bakalım abi şu fotoğrafa abi.
Look again.
Bana da gösterir misin şunu?
Man, that's Don Pepone, two younger lads of Morello and Salieri. Yeah.
Aynen pekala gördüm. bin dokuz yüz yirmi falan olmuş.
I see it. That must be what?
Benim gördüğüm açıya bak. Aa, babanın baktığı resim bu.
Salieri was the best man. Jesus. Look at his kids.
Ayda.
Already soldiers in Pepone's mob. So what happened? How did they go from being best mates to Morello on a slab? I don't know. I didn't even know they were friends.
Abi yalnız var ya, burada bir karışıklık var harbi.
No, no could fill up the fucking Chrysler building. In twenty-two, Pepone
Güzel yerde bulunmuş vaziyette bulundu. İşlerin yolunda gitmesini sağlamak için Salieri ve Morello şehri kendi aralarında bölmeye kabul ettiler.
smoothly, Salieri up the city. Yeah, I heard the stories.
Aynen duydum o hikayeyi. Ne olmuş bunun?
Friendship shouldn't
Arkadaşlık anlaşmanın işe yaraması gerekiyordu fakat işler pek de o yönde gitmedi.
make a difference.
After Morello,
Morello'dan sonra Salieri tüm şehri yönettiğimizi düşünerek yüzü gülüyordu. Ben ise sadece savaşın bittiği için mutluydum.
me, I was just happy the war was over. But then I got to thinking,
Ama sonra biz bir şeyler düşünmeye başladım. Morello'nun parası onun benim gibi sıradan bir herife karşı bile koyamıyorsa ne işe yaradı ki?
what good
Tanrı aşkına yanıp tutuşan bir taksici onu tek bir şey kazandırdı.
that could be a regular Joe like me?
Onun çok doğru söylüyor.
One thing.
Ben öldürdüm lan Morello'yu.
Great big bullseye in his fucking forehead.
Alanında büyük bir hedef noktası ve bu düşünce bir gün aynadan bakıp kendi alnımın ortasındaki hedef işareti görene kadar kafamda dönüp durdu.
Turn round, I start seeing a bullseye too. Right here. Dry your tears, the water hundreds. I wasn't about to give up
İyi hayattan vazgeçmek niyetinde değildim. Bunu biliyorum. Kendime Morello'dan daha zeki olduğumu söylemiştim. Bir gün arkamı dönüp Paul ve Sam'i kafama silah doğrulturken bulamayacağım.
Turn around, a gun in my head. The thing is,
Sorun şu ki sokakta dolaşırken, hayatın için savaşırken bunu göremiyorsun. Akabinde yanındaki adam sadece iş arkadaşı olarak değil, kardeş olarak görüyorsun. Kardeşin için birini bıçak saplayabilirsin.
just your partner. He's your brother. You'd stick a knife in someone for your brother, right?
Ama geceleyin odanın barın arkasında ne hakkında fiskos yaptıklarını merak edemeden geçemiyorsun işte.
But at night, you lie awake, what he and the Don were whispering about behind the bar.
Abi Dan kimdi ya? Çıkaramadım şu an.
Friend is hungry enough to betray you.
Vay anasını. Bize ihanet etmişler la. Beyler. Bize ihanet etmişler. Derken burada bir kesiyorum abi. Bak biz bu olayların yani polise anlatıyoruz şu an. Biz orada bir polise ötüyoruz yani her şeyi. Yani şimdi biz tamam bize iyi geliyor Salieri ama abi işler değiştiğinde bu adamla değişmeye başlıyor ve bu adamla değişmeye başladığında bizi en yakın sandığımız dostlarımızı arkadan vuruyor. Vay be. Bir şey söyleyeyim mi Leblebicim, sen çok kritik yerde girdin kameraya ama yani oynadığım en iyi bölümlerden bir tanesi gençler. Bakalım şimdi bir sonraki bölümde ne olacak? Çünkü şimdi bunu başlatırsam çok uzayacak. Hemen bir sonraki bölümde ne olacağına bakalım. Şimdi buraya kadar izlemiş olduğunuz için size bir kere teşekkür ediyorum. Buraya kadar da izlediyseniz bir beğeni, bir yorum ve abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.